أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. سبحانك لا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إنك أنت الجواد الكريم. صلوا على رسولنا محمد. اللهم صل على صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. الأول الله، الظاهر الله، الباطن الله، خيره وشره من الله. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Bizleri nimetleriyle kuşatan Cenab-ı Rabbül Alemin'e hamdolsun. Alemlere rahmet olan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun kıymetli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, ikramı biz mümin kullarının üzerlerine olsun.
Cenab-ı Hak Teala'ya şu Ramazan ayı hürmetine, şu rahmet ayı hürmetine makbul dualar yapabilmeyi Cenab-ı Rabbül Alemin cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Başımızdaki illet, başımızdaki bu salgın İnşallah Cenab-ı Rabbül Alemin'in takdiriyle şu Ramazan ayı hürmetine Cenab-ı Hak Teala başımızdan def-ü ref eylesin. Hastane köşelerinde yatmakta olan kullarına acil Şafi ismi şerifiyle şifalar ihsan eylesin. Evlerinde yatmakta olan hasta kullarına acil Şafi ismi şerife ile inşallah Cenab-ı Allah Teala şifalar ihsan eylesin. Cenab-ı Rabbül Alemin inşallah anlatacağımız, dilimizin döndüğünce bahsedeceğimiz konudan ihlasla amel edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Kıymetli aziz kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde toplumsal dayanışma ve ülfetten bahsetmek istiyorum. Sohbetimin başında okumuş olduğum Hucurat Suresinin 13. ayeti kerimesinde Cenab-ı Rabbül Alemin bizlere şöyle buyurmaktadır. Ey insanlar! Doğrusu biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Ey insanlar! Doğrusu biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Ve birbirinizle tanışmanız için sizi kavimlere ve kabilelere, gruplara ayırdık. Muhakkak ki Allah katında en değerli olanınız ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır buyuruyor. Şüphesiz Allah bilendir, Allah her şeyden haberdar olandır. Kıymetli kardeşlerim, bütün insanlar Adem'in oğulları, dolayısıyla insan olma noktasında özde bir kabul eden İslam inancımıza göre, İslamiyet'e göre Allah nezdinde en kıymetli varlık, en mükerrem varlık, en değerli varlık biz insanoğludur. Ademoğludur. Bu yüzden hiçbir Adem oğlu, hiçbir kul, hiçbir insan başıboş yaratılmamıştır. Cenab-ı Hak Teala bizleri yarattığı gibi bizler üzerine sorumluluklar, bizlerin üzerine mükelleflikler, bizlerin üzerine yükümlülükler yüklemiştir.
Nedir bu yükümlülükler? Bunlardan bir tanesi ülfet. Bunlardan bir tanesi toplumsal dayanışma. Bunlardan bir tanesi birlik ve beraberlik ruhu. Birlik ve beraberlik şuuru, şiarı. Cenab-ı Rabbül Alemin cümlemize hele şu zamanda, şu salgın zamanında cümlemize birlik ve beraberliği, birlikteliği, o şuuru, o hazzı, o aşkı nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Resulullah Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyurur. وَقَالَ النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem خَيْرُ النَّاسِ أَنْفَعُهُمْ لِلنَّاسِ Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. İnsanların en hayırlı olanı başka insanlara, başka mükerrem varlıklara en fazla yararı dokunandır buyuruyor. İnsanların en hayırlısı, insanların en yararlısı, insanların en faydalısı başka insanlara en fazla yararı, faydası, iyiliği dokunan kimsedir buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, hadis-i şerif açık ve net. Gayet altını çizerek tekrar edelim. İnsanların en hayırlısı başka insanlara en faydalı olan insandır buyuruyor. Buradan anladığımız kadarıyla, buradan çıkaracağımız ders şudur. Nedir insanoğlu? Başkasına iyilik eden. Nedir insanoğlu? Başkasının ayıbını örten, başkasının gizli açık kusurlarını açıklamayan, başkasının kusurlarını örtbas eden. Cenab-ı Allah başka insanlara yararlı olanlardan eylesin. Faydalı olanlardan eylesin. Cümlemize yararlı arkadaş, yararlı eş, yararlı bir iş, faydalı bir iş nasip eylesin. Cenneti kazanmak istiyorsak, sırat-ı müstakim üzere dosdoğru yoldan gitmek vacip olur. Kıymetli kardeşlerim, cennet ucuz değil, cehennem lüzumsuz değildir. Cenneti kazanmak her baba yiğidin harcı değildir. Her er kişinin harcı değildir. Sadece namazla, sadece hacca gitmekle, sadece Ramazan ayında farz olan oruçları yerine getirmekle cennet kazanılmaz. Cennet, İslam'ın, Kur'an'ın tek tek ayeti kerimelerin harfiyen yerine getirmesiyle kazanılır.
Aziz kardeşlerim, eğer cenneti hak etmek istiyorsak dünyamızı cennete çevirmeliyiz. Eğer cennette anamızla, babamızla, sevdiklerimizle, eşimizle, çocuklarımızla beraber olmak istiyor isek dünyamızı cennete çevirmeliyiz. Dünyamız nasıl cennete çevrilir hocam diyecek olursak, başka insanlara yararımız dokunarak. Hele şu Ramazan diliminde, hele şu mübarek rahmet ikliminde, rahmetin, mağfiretin sağanak sağanak yağdığı şu Ramazan diliminde başka insanlara infakta bulunarak, sadakada bulunarak, başka insanlara zekatımızı, fitremizi, fıtır sadakamızı onlara ulaştırarak, fakiri, fukarayı, yetimi, yoksulu onları koruyup gözeterek dünyamızı cennete çevirebiliriz. Dünyamız cennet olduğu zaman ahiretimizde biiznillah cennet olur. Ülfet, güzel geçimlilik, güzel işler yapmak demektir kıymetli kardeşlerim. Uygun kimselerle hayırlı işler peşinde olmak gerekir. Kıymetli aziz kardeşlerim, şeytan boş insanlarla, meşguliyeti olmayan insanlarla daha haşır neşir olur. Şeytan kalbi karartmak için elinden geleni ardına koymaz. İşte bu yüzden şu rahmet ikliminde bol bol Kur'an-ı Kerim okuyarak, oruçlarımızı tutarak, bol bol kaza namazımızı, bol bol nafile namazlar kılarak, hiç yoksa elimize bir tesbih alarak o tesbih tanelerini Allah, Allah, Allah diyerek çekmek. Dünyamızı cennete çevirmek bu olsa gerek. Kıymetli kardeşlerim, emri bil maruf, nehy anil münker. İyiliği emreden, kötülüğü nehyeden olmak gerek. İyiliği emredici olmamız lazım. İslamiyeti tebliğ etmemiz lazım. Müslümanlığı dağıtmamız lazım. Müslümanlığı böyle sağa sola sevdiklerimize anlatmamız lazım. Tebliğ etmemiz lazım. Kur'an'ı sadece okumak değil, Kur'an'ın mealini, Arapçasını sadece okumak değil, hayatımıza tatbik etmek, gönlümüze aşkla, şevkle, huşuyla yaşatabilmemiz lazım.
Camide veya evde tuttuğumuz oruç, namaz, dışarıda, sokakta veya caddede, iş yerinde o orucu, o namazı muhafaza edemiyorsak biz namaz kılmıyor, biz oruç tutmuyoruz. Sadece kendimizi kandırıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, güzel ilişkilerde bulunmak istiyorsak, faydalı ilişkilerde bulunmak istiyorsak, insanlara yararı dokunan bir birey olmamız gerekir. Tevhid dini İslam, la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Tevhid, la ilahe illallah kelimesinden ibarettir. Allah'tan başka ilah yoktur. Biz Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed Efendimizin onun Resulü olduğuna inanıyor isek, İslam'ın şartlarını, imanın usullerini, esaslarını hayatımıza tatbik etmek zorundayız. Aziz kardeşlerim, Allah birlik ve beraberlik içinde olan toplumlara yardım eder. Birlikten, beraberlikten kasıt, insanların yararına dokunan, yararını isteyen, faydasını isteyen, nasıl eşimizin, annemizin, babamızın, çocuğumuzun, anne baba olanlar bunu daha iyi bilir. Babamızın, annemizin, sevdiklerimizin, komşumuzun, sevdiklerimizin iyiliğini, faydasını, faydalı bir birey olmasını istiyorsak, topluma da o şekilde faydası dokunan bir insan olmalıyız. Bu yüzden bildiklerimizi, hayırlı şeyleri başka kimselere anlatarak onların da İslam'ın yolunda sırat-ı müstakim üzere hayatlarını yaşayabilmelerine vesile olmamız gerekir kıymetli kardeşlerim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, tefrikaya düşmeyelim. Ayrıştırıcı olmayalım. İslam'ın sesine kulak vermeye özen gösterelim. İslam ne der? Allah benden nasıl razı olur? Peygamberimizin şefaatine ben nasıl nail olurum? Kur'an'a, peygambere nasıl hizmet ederim diye kendi nefsimizi sineye çekip kendi nefsimizin sesini kendimize duyurmamız gerekir. Hele şu Ramazan ikliminde, rahmet ikliminde bunu muhafaza edebilmeyi Cenab-ı Hak Teala cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Günümüz insanları, bildiğiniz gibi bilim adamları var. Günümüz insanları veya başka böyle akıllı, zeki kimseler var. Bunlar uzayı fethediyor ama eşinin, çocuğunun, annesinin, babasının, komşusunun, tüm sevdiklerinin veya başka insanların gönlünü fethedemiyor.
Biz acaba ne oldu da bu hale geldik? Biz nasıl birbirimizi sevmek için uğraşmaz olduk? Biz birbirimizin kuyusunu neden kazar olduk? Biz birbirimizin arkasından kardeşinin etini diri diri yemeye nasıl bu hale geldik? Hiç bunu kendimize sorduk mu? Birlikte yaşadığımız insanlara <clears throat> nasıl oluyor da art niyetli düşünür olduk? Ne oldu bize? Biz bu muyduk? Doğduğumuzda günahsızdık, melektik. Biz doğduğumuzda günahsız doğar gibi bu vücudumuzu, bu Allah'ın emanetini özene bözene yaratan Cenab-ı Allah'ın emanetini nasıl oldu da bu hale getirdik? Neden başka insanların işlerine karışır olduk? Biz başkasının kuyusunu neden kazar olduk? Başkasına neden kolay kolay yalan atar olduk? Başkasının neden kötü hallerini düşünmek için uğraşır olduk? Neden nefsimizi şeytani duygularla besler olduk? Ne olur? Sizden ricam şudur ki her mümin, beni buradan seyreden, beni buradan izleyen, beni buradan dinleyen kıymetli kardeşlerim, sizlere sesleniyorum. Ne olur şu Ramazan ikliminde kendimizi, nefsimizi koruyabilenlerden olalım. Rahmeti Kur'an'ın emirlerine tek tek harfiyen riayet eden kullardan olalım. Başkalarını üzmeyelim. Başkalarının açık ve seçik hallerini araştırmayalım. Tefrikaya düşmeyelim. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyleyelim. Daim eylemeye vesile olacak işlerle meşgul olmaya özen gösterelim. Cenab-ı Hak Teala ben duygusundan çıkıp biz duygusuna nail olanlardan eylesin. Bencillikten çıkıp beraber, birlikte yaşamaya özen gösterenlerden eylesin. Birlikte yaşamak, beraber yaşamak, nasıl böyle eşimizle, çocuğumuzla, sevdiklerimizle beraber yaşıyorsak, tüm insanlığı beraber yaşamaya, beraber böyle işler yapmaya vesile kılalım. Unutmayalım ki birlik ve beraberlik içerisinde yaşayan, birlik ve beraberlik ruhuyla kimsenin kötülüğünü istemeyen bir toplumu Cenab-ı Allah rahmetiyle, bereketiyle kuşatır. Ve o topluma çeşit çeşit salgın hastalıklardan muhafaza eder.
Çeşit çeşit belalardan, imtihanlardan, musibetlerden def-ü ref eyler. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak Teala başımızda bulunan bu salgın hastalığı inşallah def-ü ref eylesin. Cenab-ı Rabbül Alemin bu kadar tedbirimize rağmen bizleri muhafaza kılsın. Cenab-ı Rabbül Alemin birlikte, beraber yaşamayı, bu ruhu, bu aşkı şiar edinenlerden eylesin. Cenab-ı Rabbül Alemin İnşallah dünya tarlamızı, bu dünyada ekip biçtiklerimizi inşallah ahirette hayırlı hallerle karşılaşabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Tekrar altını çizerek söylüyorum ki başka kimselerin, başka insanların, komşumuzun, akrabamızın, tüm sevdiklerimizin iyiliğini düşünmek zorundayız kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Allah yaptığımız taatleri, ibadetlerimizi, tüm hayır ve hasenatlarımızı kabul eylesin. İnşallah kendi katında bizleri kendine böyle hayırlı mümin olan kullarından eylesin. Rabbim bizleri dünyada aç ve açıkta bulunan kardeşlerimize, zulme uğrayan ya da muhtaç olan tüm kardeşlerimizi koruyup gözetenlerden eylesin. Gününüz hayırlı ve bereketli olsun. Ve âhiru da'vâna enilhamdülillahi rabbil âlemîn. El-Fatiha.